Ben de sosyal medya hesabımı büyütmek istiyorum ama hiçbir şekilde Reels'lerim keşfete düşmüyor, Reels'lerim izlenmiyor, beğeni almıyor diyorsanız ve hesabınızı büyütmek isterken yandan bir destek araç sağlamak istiyorsanız videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Burada devreye ziya medya nokta com giriyor. ziya medya nokta com binlerce platforma hizmet sağlamaktadır. Instagram, YouTube, TikTok, Facebook ve benzeri platformlara birçok kategori hizmet sunabiliyor. Siz de hesabınızı büyütürken yandan bir destek araç sağlamak istiyorsanız ziya medya nokta com'u tercih edebilirsiniz. Şimdi size bu işlemleri nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce hesap oluşturup bu videoya yorum yapan beş şanslı kişiye bin takipçi hediye ediyoruz. Sen de ücretsiz takipçi kazanmak istersen hesabını oluştur ve bu videoya yorum yapmayı unutma. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Ziya Medya'nın ana sayfasındayım. Hizmetler kısmına tıklayıp verdiği hizmetleri buradan görebilirim. Instagram hizmetlerini seçiyorum. Instagram hizmetlerini seçtikten sonra birçok kategori önümüze çıkıyor. Ben buradan reels izlenme kısmını seçiyorum. Reels izlenmeyi seçtikten sonra önümüze birçok paketler çıkıyor. Siz paketleri daha detaylı incelemek isterseniz açıklamalar kısmına bırakmış olduğumuz web sitemizin linkine tıklayıp sitemizi ve paketlerimizi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Burada çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Sipariş vermeden önce yapmamız gereken bir Instagram ayarı var. Instagram ayarlarına giriyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Arkadaşların takip et ve davet et seçeneğini tıklıyoruz. Bu butonu kapatıyoruz. Şimdi sipariş aşamasına geçebiliriz. Ben şu anda rastgele bir paket seçiyorum arkadaşlar. Paketimizi seçtikten sonra Instagram'da hangi Reels videomuzun izlenmesini istiyorsak o videonun linkini buraya dikkatli bir şekilde yapıştırıp onaylaya tıklıyoruz. Sonrasında açılan sayfada ise bizden bazı bilgiler istiyor. İsim, soyisim, telefon numarası ve e-posta adresi tarzında. Bunları herhangi bir güvenlik sorunlarına karşı dikkatli ve düzgünce doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra açılan sayfada ise ödeme işlemlerini tamamlıyoruz. Siz de hesabınızı büyütürken yandan destek bir araç sağlamak isterseniz, daha fazla keşfete düşüp daha fazla kitleye hitap etmek isterseniz, etkileşim sağlamak isterseniz Ziya Medya'yı tercih edebilirsiniz. Sorunsuz ve güvenli bir alışveriş için tek adres ziya medya nokta com. Hiçbir şekilde şifrenizi istemez, güvenliğiniz her zaman önceliğinizdir.